Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Hay Day'e sıfırdan başladığımız serinin sekizinci bölümündeyiz. Ee, bu videoda da şöyle bir otuz dördüncü seviyeye geçelim istedim. Onun dışında da tek tük böyle bakacağımız şeyler var. İlk öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bugün Farm Pass iki kat puan verecek. Ee, onun görevlerine bir bakacağız. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Yani bitirebilirsek de bitiririz. Ee, size de hani bu Farm Pass'lere önem vermeniz gerektiğini de bir bahsetmek istedim. Onun haricinde işte seviyemizi atlarız, makinelerimizi doldururuz. Ee, önceki videolarda balık yerini açtık, maden yerini açtık, e, vadiye değindik, onu öğrendik. Böyle böyle hani size bilgileri aktarıyorum. Daha hani değinmemi istediğim farklı şeyler varsa da onları da yazabilirsiniz. Şöyle Farm Pass kısmına bakalım. Ee, fırına ben ekmek atmıştım. Onunla o görev olmuş. Şey diyor, yeşil, mor veya altın yem ile balık yakala ve kamyon siparişi yolla. Kamyon birazdan yollayacağız zaten. Şöyle bir hızlı X P atlamak için. Yeşil ben bir kez üretmişim. Tekrardan bundan bir üretelim. Bir yeşil, bir kırmızı. Ee, burada yine bana bir şeyler öğretmeye devam ediyor. İstiyorsanız okuyabilirsiniz. Ee, burayı da tamir etmemi istiyor. Ağ üreticisi onarılsın mı? Şöyle şu an iki seviye daha makinem yok. otuz beşte reçel gelecek. O yüzden hani şu an harcamamda bir sıkıntı yok ki geçenki kamyon gününde bayağı birikti. Burayı onaralım. Ee, buradan biz hem ıstakoz hem de, e, ördek, ördekler için ağ üreteceğiz. Yani doğru ifade edebildim herhalde. Bayağı bir işimize yarayacak ileriki, e, zamanlarda. Onlarla işte yeri gelecek yastık yapacağız, yorgan yapacağız, öyle şeyler üreteceğiz. O şekilde. Ya da kamyon da isteyecek. Tamam, Farm Pass hedefi oldu. Bir tane de buradan yeni balık geldi. Gelin onu da bir göstereyim. Evet, buradan benekli levrek yakalamışız. üç elmas verdi. Başka var mı? Şu an yok herhalde. Farm Pass için iki tane de şöyle bir kamyon yolluyorum. Zaten dediğim gibi X P için yollayacağız. Hatta şöyle göstereyim ne kadar atlamam az var. Ee, burada da, e, barınağın bana açılacağını gösteriyor. Şöyle bir sonraki seviye otuz dörtte, pardon kasaba, yani kasaba artı barınak. O da ona zaten, e, şeylik veriyor. Ne denir? Yol açıyor. Bunlar da gelecek olanlar. Tarla parçası falan yok. Makine de yok. Sadece işte peynirli turta, dondurma ve çilek var. E, şuraya geri geldik. Bu soldaki günlük hedefleri yaptık. Bunlardan az puan veriyor. Bir de böyle bir yardım görevini halledelim. Çivit şu anda bitmez. Çünkü iki saatlik bir şey olduğu için. Bir de böyle bunları toplarız.
Buradan yedi yüz seksen X P verdi. üç ahşap verdi. Para veriyor vesaire. Dekor. Güzel bunlar da. Dinamit aldık. Burada kamyona ekstra yardım olması gerek. Aynen. Yani Farm Pass'inize önem verin. Her zaman için bu aklınızda olsun. E, sizin seviyeniz benden daha yüksekse size daha fazla X P'ler, daha fazla para veriyordur. Bu sonuncusu nerede? Onu şey yapamadım. Atladık mı? Yani çok da önemli değil. Ha, dekormuş zaten. Ee, şöyle finale ulaştığımızda bakın orada da bizi yine bir yüklü X P bekliyor. Buranın benim seviyemde bin beş yüzmüş. Mesela benim ana hesabımın videolarını izliyorsanız hani ondaki X P, e, civarında görmüşsünüzdür. Böyle mesela on üç gün varken ben yine hani, e, bu Farm Pass iki kat sayesinde böyle şu görevlerden hani birkaç tane daha olsaydı atıyorum bu buğday falan. Belki de bitirmiş bile olabilirdim ama hani bir acelemiz de yok tabii ki. Ben oradan bahsetmek istedim. Şöyle çarkı çevirelim. Galiba genişletme izni var bir tane arada. Aynen. Ama ileride lazım olacak. Onun bir acelesi yok. Şöyle, e, önceki videoda malum kamyon günüydü ve kamyon bize bol bol arazi malzemesi veriyordu. İzlediyseniz yedinci bölümü. E, oranın yani orada siparişler yollayarak buradan sizinle iki tane yer açmıştık. Sonra da ben demiştim ki hani siparişler şu anlık bitti. Yarım saat içinde hani yenilenecek ve ben gün içinde buradan kamyon yollamaya devam edeceğim. Öyle de yaptım. Şu köşe kapalıydı bakın. Az önce böyle kaç tane belgem var falan bakarken tapum var. Elimdeydi, açtım yanlışlıkla. Ee, şöyle orası yedi istiyordu yanılmıyorsam. Öyle onu bir ekleyin kafanızdan. Burası da on altı istiyor. Bu kadar daha birikmiş yani benim elimde. Bu da güzel oldu. Ee, yani adım adım burayı genişletiyoruz. O zaman da böyle tasarımlar vesaire biraz daha yaparız. Biraz daha alana ihtiyacım var zaten. Şöyle biraz zikzaklı şu an, öyle oluşunu pek sevmiyorum. Ama mecbur yani. Bazı ağaçları da kesesim gelmiyor aslında. Bekleyebilirler size çok rahatsız etmiyorsa. Şu an şu bölüm yani yeni odağım. Şu an tokmak hala yetiyor. O gün de demiştim tokmak önde gidiyor diğerleri az diye. Öyle zamanla birikir yani. Şöyle bir buğdayımızı ekelim yine. Biraz elimde kalacak şekilde ekelim bu sefer. İlla lazım oluyor çünkü. Evet. Kaç kaldı X P'miz? beş bin dört yüz otuz sekiz. Şuradan da diyor çiftliğini üç defa genişlet. Bunu yaptık. Şimdi yedi defa diyor. yedi defa alınca da işte bu X P'yi, bu, e, elması verecek bana. Buradan da balıkla ilgili bir şey yaptık. Tamam, bunları da toplamış olduk. Buradan tek tük yapacaklarımıza bir bakalım. E, şu makineyi doldurmak istedim. Birer tane attık. Mesela eksiklerimi de görerekten böyle üretebilirim. Belli başlı makinelerimizi de dolduralım hatta.
Böyle önden kısaları atıp. Bunlar ne satılmışlar. Geldik bir de gazete turu yapalım. Bakın iki tapu. Yetişebildim mi acaba? Yani satılmış. Greg peki ne satıyor ona bir bakayım. Ee, orada yem var bayağı. Şimdi ağılı dolduracak ama ineği bir alalım. Diğerlerini ben daha sonra alırım. Şu an çok da dolmasın. İnekleri besleyip çünkü mandırayı çalıştıracaktım. Ee, iki kişi daha. Evet, şöyle bir krema atalım, tereyağı atalım. Hatta biz buraya bir göz daha açalım. Çünkü geçenki Farm Pass gidince buranın bölmesi otomatik azalmış oldu. Bakın on iki elması açtım. Şimdi şu siparişleri bir yollayacağım. Olmayanlar çıkana kadar. Bir de o meyveleri toplayalım istiyorum artık. Hani hangileri canlanacak, hangileri, e, kesilecek onlara bakmak açısından zaten bayağı da azalmış. Bunlar yardımlıkmış. Mahallemdekilere, e, açarım. Biliyorsunuz izleyicilerimle, e, kurduğumuz bir mahalle var. Onlar derbi yapıyor. Onları açarım. Elmalar büyüyecekmiş. Daha bir tur daha. Şu o köşedeki çok zor toplanıyor. Onu ben bir öne alayım. Hı. Şunları toplayalım. Neredeyse atlayacağız bakın. Buradan yani hem X P kazanıyor olmak hem de meyve veriyor. Onları satabiliyoruz, para kazanıyoruz. Yani bu ağaç olayı güzel. Ee, her zaman içinde buradan böyle bir kar edebileceğinizi bilin. Bunu da söylemiş olayım. Hani bazı böyle gazetede denk geliyorsunuz, çiftlikler var. Hani çiftliğin tamamını, e, atıyorum kakao ağacı, ne ağacı o an X P'si yüksekse onunla donatıyorlar. Küçük bir bölüme makinelerini koyuyorlar ve o şekilde ek biçle daha hızlı seviye kasıyorlar. Evet, seviyemizi atladık. Az önce gösterdiğim ödülleri aldık. üç bant falan onları da vermiş. Daha bakalım ağılla da, e, büyütme yapabiliyor muyuz? Şöyle bir tık ben böyle değişiklikler yaptım. Tavukları sola aldım daha ferah görünmesi için. Aa, ambarı büyütebiliyormuşuz. Büyütelim. Vida burada önde gidiyor. Vida tokmak konusunda bir şansı yani bu hesap. Benim hesabımın aksine. Ana hesabımın aksine yani ikisi de benim de değişik bir cümle oldu. Şuraya da ekelim. Dediğim gibi tüm makineleri bir doldursak güzel olacak. E, barınağı da tamir etmemiz gerekecek. E, burayı onaracağım. Yani çok böyle, ım, kasabayı seven biri değilim ama burayla ilgili size böyle birkaç göstermem gereken şey olacak diye tamir etmeyi düşünüyorum. E, ama bir beklesin burası. Onunla ilgili bir şey var aklımda.
Yani binaları almayı düşünmüyorum. Sadece barınak, e, yapımını göstermek istiyorum size. Çünkü ben buradan zannetmiyorum gelip de kasaba çalıştıracağımı. Çünkü ana hesabımdan yapmıyorum yani o işi. Umarım anlatabilmişimdir. Hani istiyorsanız onarayım. Öyle diyeyim size. Aynen. Hani kasabayı, e, kasabayla ilgili soru işaretiniz varsa söyleyin bana. Hani o zaman onarayım. Ona göre bir şekilleneyim. Sizden yanıt bekleyeyim bu konuda. Öyle yapalım. E, barınak kısmı ile ilgili de soru geldiğinde aslında böyle yanıt olarak cevaplıyorum yazarak. Öyle de yapabiliriz, fark etmez. Çünkü burası yeterli olacak bize ya. Yani burayı genişleteceğiz. Bazı tasarımlar yapacağız. Yeni yeni bazı şeyler, etkinlikler geliyor. Onları bahsedebiliriz. E, derbilere değinebilirim. Ya bu konuda beni, e, şekillendirin. Çünkü böyle temel, e, belli başlı şeyleri öğrendik, yaptık. Yani işte nasıl para kasılır, nasıl X P kasılır, işte neler yapılır yaptık. Onun dışında açılacak yani pek de bir şeyimiz kalmadı. Şuraya da bakalım. Ee, bunların bazılarına yardım açmam gerekiyor. Şeyi, çiviti buluruz. Bir de şunu açayım, bunları kapatalım. Durun, çiviti bulup geleceğim. Şu an satılmıyor. Diğer gazetede belki buluruz. Neye dokunsam satılıyor bugün. Ne diyor? Hmm, sana bir şey göstermek istiyor. Platformun onlar ve bu rayların bizleri nereye götüreceğini, e, görelim. Evet, kasabayı kastediyor. Dediğim gibi size göre şekilleneceğim o konuda. Ambarımız dolduysa hemen, e, bir şekilde boşaltacağız onu. Şöyle yapalım. Sizleri de besleyelim hem. Ürün lazım. Güzel bant falan geliyor. Evet. Devam ediyorum. Tavuklara da altı tane şöyle verelim. Yumurtasız da pek üretim olmuyor. Mesela şimdi turtayı falan bir dolduralım. Az olanlara bir öncelik vereceğim. Burada bir tane pankek olabilir, domates olabilir ve hamburger olsun. Siparişe devam. Ee, peki otuz beşte bizi ne bekliyor ona bakalım. üç tarla parçası, dediğim gibi reçel makinesi, çilekli pasta, fırında patates ve ilk reçelimiz olan elma reçeli gelecek. Onun haricinde bir şey yok. Ee, ve otuz beşte bir de hızlandırıcılar gelecekmiş. Evet, bir sonraki videonun konusu belli oldu. Hızlandırıcı, e, bu hızlandırıcılar yani güç, güçlendirici deposu, güçlendirici böyle de deniyor diye biliyorum. Onlara değiniriz. Onlara bakarız. Bu sağdaki etkinlik burada zıplıyor ama, e, umarım çok rahatsız etmemiştir. Onu şimdi göstermek istemiyorum. Çünkü kalıcı bir şey olmadığı için videoda onu değer, yani o konuya değindiğimde ileride, e, biri izlediğinde bu ne falan olabilir. O yüzden etkinliklere çok dahil etmeyeceğim bu serime. Şu buğdayları da bir satalım ektikten sonra.
Çok da kalmadı gerçi elimde ama bir reklam açalım ya. Bu da çok artmış. Elma satalım biraz. Evet. Buradan satacak bir şey var mı? Mısır olabilir. Hamburger üretimi attık. Devam ediyorum. Yani olay kamyon biraz da arkadaşlar. Yani bol bol kamyon yollamak, bol bol üretim yapmak, makinelere bakın daha hani yıldız kazandırabildiğim sanırım sadece bu makinem var. Aynen bakın bir yıldız kazanmış. Ee, yok hangisiydi ya? Bir tane makinem sanki iki yıldız oldu ama şu an hatırlamıyorum. Yani amaç pratiğe dökmek, hızlı hızlı üretimimizi yapıp, ek biç yapıp işte ağılımıza e, yüklenmek, ağılı büyütmek. Güzel çiviyi alabildik. Ve dediğim gibi yani bu hesap büyüyor ama gazetesi e, kötüleşecek diye üzülüyorum. Çünkü küçük seviyelerde sırf makine alabilmek uğruna böyle çok e, nasıl diyeyim bu tarz ürün satanlar oluyor. Onun kıymeti de bir başka yani. Buranın gazetesinden çok ekmek yedim, onu söyleyebilirim. İlla ki tabii ki kendim de ek biçle de kazanıyorum, bir şeyler yapıyorum ama e, gazete çok fayda etti büyümemde. Havuçlu turta yokmuş, onu ben var gibi gördüm. Tamam. Birer tane daha diye veriyorum. Biz bal kabağa bakmaya gittik, unuttum mu ben onu? Güzel, bayağı yollayabildik kamyon. Seviyeyi yarılayacak mıyız? Ne yapacağız acaba? Çivit de arıyorduk. Onu da unuttuk. Öyle konuşurken oluyor. Satıldı mı ki? Satılmış. Şurada dolaşsam bulabilir miyim? Çivit iki saatlik bir şey aslında ama ben ekmemiştim diye hatırlıyorum. Aynen. Zaten daha da kapanmamış. Kapanınca bakarız duruma ya da buna da bir yardım isteyelim. Çünkü Farm Pass'ten kaynaklı bir hakkım var. Şekerim çok güzel artmış. O güzel oldu. Buna hayır diyorum. Yolladık. Ee, şu vanilyalı dondurmadan yine üretelim. Bir de çilekli eklendi şimdi. Çileklinin süresi bakın şu anda dört saat. Çünkü yıldızı yok yani bu makinenin. Ee, ondan kaynaklı. Şuradan yün çıkar mı üç tane? Çıkmadı sanırım. O zaman elbiseden üretiriz. Pasta da atalım. Yeni pasta şöyle gelecek olan sağda. Şu buğdaylar lazım. Bir de şunun yerini değiştirelim artık. Tarla ekledikçe kaydı. Şöyle mi koyalım? Bir sağa mı? Yok.
Yani daha iyi. Keçi peyniri istedim. Pasta ne atalım? Bir bundan, bir bundan. Burayı tamamladık. Buralar tamam. Meyve suyu da atalım. Bir tane daha. Ağaç diyorduk. Şu ağacı da toplayalım. Ambarda oldu. Tabii buğdaylardan. Evet. Güzel yağıyor yani ürün burada. Süper. Daha yollayabildiğimiz kamyonlar var. Kamyon da bittiğinde inceden kapatırız. Bunun iki tanesi de hamburger istiyor. Düşük olanı sileceğim. Bunu yolladık. Elbise, dondurma. X P'si fena değil. Dursun o da. Bunu da verdim. Elbise istiyor. Evet, yine kamyoncu rekorunu kırmış olduk. Bu da aklımdaydı, acaba olur mu? otuz dakikada otuz kamyon siparişini teslim et. Bakın artık bu görevim, e, üç tane ne denir? Buna ne denir ki? Kurdelesini aldı yani. Güzel oldu. Oradan da yine bakın X P'miz ve şeyimiz geldi. Elmasımız. Çilek alırız. O bu iki binlikmiş. Bunu kesinlikle şu sağdaki özellikle yollayacağım. Bunu bekleteceğim o yüzden. İki tane elbise istiyor ya, bunu silelim. Burada da istiyordu çünkü. Aldık X P'mizi. Aynen yarıladık seviyeyi. Şuradan çivit alayım. En baştan da bal kabağı alalım diyecektim. Zaten burada da satıyormuş o kişi. Bir de çilek alalım. Bitirdik tamamen çünkü çileği. Ağılım ambarım şu an fena değil. Bu kasaba sürekli böyle çıkacaksa <laughs> galiba onaracağım yani. Bir tık sinir bozucu. Mavi kazağı, e, bakan olmamış. Bekleyelim şuna da reklam açmak için. E, tekne de güzel X P veriyor. Yani ben böyle nasıl diyeyim, farklı düşünceler var bu konuda. Hani tekne, kamyon yapmayın, para yiyor falan diye. Ama yani para yese de sonuçta market bana X P vermiyor yani. Dilediği kadar paramızı yiyebilirler. Yeter ki yani seviyemizi atlayalım. Çünkü bakın burada açacak daha tonla makinemiz var. Ve bunlar da X P olmadan olmuyor. Evet, para da gerekli ama para mesela buraya gelecek olan güçlendiriciyle olsun. İşte bazı, bazı günler iki kat tekne altını, iki kat, e, kamyon altını günleriyle bir şekilde birikiyor. Ama X P öyle kolayla olan bir şey değil. Ben hep mesela videolarda ne yaptım sizinle? Buğday ekip iç yaptım, kamyon yolladım ve günlük birer tane teknemi yolladım. Bunların hep bana X P'me faydası oldu. Zaten diyorsunuz birçoğunuz, abla hani benim üç ayda atladığım şeyi, e, seviyeyi sen baktım seriye iki üç haftada atlamışsın tarzında. Yani evet, biraz da ben hani pratiğe döktüğüm için oyunu daha önce, yani neredeyse artık üç yıl olacak uzun süredir oynadığım için de, e, yedek hesap da çok büyüttüğüm için biraz daha böyle Mantığını çözdüm diyebilirim işin. Yani oyun bu kamyonu buraya koyduysa bu yollanacak yani. Hani birçok kişi var dediğim gibi böyle emin bir şekilde hayır buradan satın işte e, bu bunlara vermeyin falan diye. E tamam da hani balkabağı her yerde satılan bir şey. E ben burada bir tane mesela size şuradan bulayım o görevi. E, gelen ziyaretçilere şu kadar ürün sat diye bir görevimiz var bizim. Umarım bula-, bulabilirim ama kafaya koydum, bulacağım. Bu kadar aşağıda mıydı? Değil, bu kadar aşağıda. Tekrardan geldik. Ha, sürekli müşteri var burada. Bu şu an iki yüz diyor ya, sonra bu bine galiba çıkacak. Yok, binden de fazla olabilir. Ben bunu ana hesabımda mesela çok geç bitirebildim bu görevi. Yani niye bunu geciktireyim? Zamanında böyle vermiyordum. Hani işte şu ürünü vermeyeyim, bunu vermeyeyim falan ama mesela buğday istediğinde, mısır istediğinde ya da genel olarak ekin ürünü istediğinde illaki veriyorum. Ama görüyorsunuz mesela bu kazak olanı siliyorum. Şeker geldiğinde siliyorum. Ama bal kabağı az önce daha onunu aldık. Hani çok da parasında değilim. Zaten şu an alacağım, e, üç seviyedir falan makinem yok. Gittik yani, e, A kısmını tamir ettik, hallettik falan. Gayet yeterli mesela. Niye yollamayayım yani? İki tane ambar ürünü istiyor, bir tane yün istiyor. Buradan az önce topladık bedavaya yünümüzü. Yani anlatabiliyorumdur umarım. O yüzden hani elinizi korkak alıştırmayın bu konularda. Ee, yollayabildiğiniz kadar kamyonunuzu yollayın. Bakın burada mesela şey var. Ee, en fazla kamyon teslimatı yaptığın gün, en fazla oyuncu ziyareti. Bunlar hani çok ilginizi çekmeyebilir ama, e, yani ben mesela seksen iki yollamışım. Bunun rekorunu kırmaya çalışan kişiler de var. Kendince yarışan, işte altı yüz yollayan, beş yüz yollayan. Hani illaki bir şeyler bir şeylere, e, sebep oluyor. Kendi kendinize teşvik etmiş de olabilirsiniz. O, o nedenle de söylüyorum bunları. Ne kadar güzel gözüktü buğdayların olmuş hali. Evet, satılan, satılmış olanları şöyle şey yapalım, toplayalım. E, buğdaydan hariç bir şeyleri ben bu arada ucuza satmıyorum. Hemen aldı birisi. Yine satarım o zaman. Evet. Tamam, artık yavaştan uzunları da ekebilirdim ama ekmiş bulunduk artık. Tamamı buğday olsun. Hepsini al almışken ya. Tamam. Çalışmayan makinemiz var mı? Galiba hepsini çalıştırdık şu anda. E, reçel makinesini bekliyoruz. Onu da hemen şöyle şuraya bir yere yerleştiririz. E, ağaçları dediğim gibi derbi için tutacağım. Başka şu an bana açılan bir ağaç yok değil mi? Hmm, yaban mersini geldi. Onu nereye eksek? Biraz ekelim ya. X P X P'dir. Şuraya eksem çok mu az olur? Çünkü çok satılan bir şey ya gazetede. Pek de donatmak istemedim açıkçası çiftliği. Ee, ama hem X P olsun hem de hiç yoktan iyidir diye şöyle kaç tane oldu ekmiş olalım.
Tamam herhalde. Sonra da pişman olmayayım. Aynen. Eşitledik. Şurada toplayamadığım kalmış. Güzel. Madenin önünü de topladık. Bu kadar da bir malzemem birikmiş. Bunlarla da işte diğer videoda mesela elmas çıkarabiliriz. E, diğer videoyu biraz daha siz şekillendirin istiyorum. Bakın seviyede dediğim gibi yarıladık. E, söyleyeceğim herhalde daha da bir şey kalmadı. E, mesela az önce saydım az çok. Derbi mi, hani derbilerden mi bahsetmeliyim? Ya da işte kasabayı illa aç diyor musunuz? Barınak kısmı, ben bunları bilmiyorum. Ya da e, başka arkadaşlara illaki yardım dokunur ya hallet diyor musunuz? Yani etkinliklere dediğim gibi uzun uzadıya değinmeyeceğim. Çünkü bunlar dört gün beş gün kalıyor ve gidiyor. Hani ömürlük bir şey değil. Daha böyle kalıcı şeyleri, neyi öğrenmek istiyorsanız onlara bakalım. E, diğer bölümde güçlendiricilerden hariç, hariç ne bahsedeceğimi siz seçmiş olun. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım böyle faydası oluyordur bu hesaptan çektiğim videoların. E, sizden gelen geri dönüşler benim için önemli. O yüzden fikirlerinizi hani bol bol yazın aşağıya. Sorularınızı, yorumlarınızı hepsini bekliyorum. Beğenmeyi de unutmayın videoyu. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarımda, seri videolarda da görüşmek üzere. İyi oyunlar.